Şimdi kademeli emeklilik bekleyenlerin en fazla gözüne çarpan liste bu liste arkadaşlar. Geçiş modeli, adil ve kademeli emeklilik için EYT'den sonra geçiş modeli. Biliyorsunuz 8 Eylül 99 2008 arası ne yazık ki kademeli geçiş olmadı. 8 Eylül 99'dan sonra bir gün farkla, bir hafta farkla, bir ay farkla araya 15 yıl, 20 yıl girdi. Bunun da giderilmesi için EMADDER temsilcileri dahil Emeklilikte Adalet Derneği çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Ankara temsilcileri, EMADDER'in Ankara temsilcileri bu hafta gerçekten de bir çıkartma yaptı resmen. Çok da güzel oldu. Özellikle CHP milletvekilleriyle Ankara Milletvekili Sayın Murat Emir ile ayaküstü bir sohbet ettiler. Desteklerini istediler. Görüşmede sadece bir gün farkla ne yazık ki binlerce çalışanın yıllarca beklemek zorunda bırakıldığı mevcut sistemin yol açtığı mağduriyetler dile getirildi. Adil ve kademeli bir emeklilik düzenlemesi için ihtiyacı bir kez daha vurgulandı diyor. Duyarlılığı için biz de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Zaten mecliste de sık sık desteklerini duyuyoruz, görüyoruz. Şu liste var ya arkadaşlar, şu liste. Bu listenin hem muhalefet, hem iktidar, hem bakanlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından dikkatle incelenmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani 99 yılına kadar EYT mağdurlarına hakları tamamen iade edilip ama bir gün farkla, iki gün farkla, 5 gün farkla, 5 ay farkla işe başlamış, aynı işi yapmış kişiye kardeşim sen onlardan 17 yıl geç emekli olacaksın demek, işte burası çok farklı, burası çok önemli. Burası çok önemli. Burayı düzeltmek lazım. Bu işte meclis açıldığında bir yasa tasarısıyla mı olur? Bir torba yasayla mı olur? Ya da iktidarın özellikle Kızılcahamam kampından sonra bir düzenleme getireceğiz söylemleri gelirse daha mı iyi olur? Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Bu insanların hakları iade edilmeli. Bizim de beklentimiz o yönde. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.